Evet, serimizin ikinci maçıyla karşınızdayım. İşte karşınızda Süper Lig'in en takımımız ve Hatayspor. Maça biz başladık. Formalar bayağı benziyor birbirlerine. Yanlışlıkla Hatay'ın formasını değiştirmeyi unuttum. Boupendza ya. Oynadı Reusser. Reusser'dan büyük bir hata. Ama tekrar almasını bildi. Şimdi şöyle şuraya doğru atar mısın? Dostlar, zorda oynadığım için o kadar çok gol atamıyorum. O yüzden şaşırmayın. Aha, sesi kısarken gol yiyeceğim şimdi. Tamam, yemedik. Güzel oldu bu. Şimdi spikerlik başlasın. Vida, Reusser. Orta sahaya doğru almaya getirken kaptırıyor. Bir de şöyle bir ayar yapayım. Dostlar görüyorsunuz zorda. Maç süresi 3 dakika diyor. Şunu radar üstünde göstereceğim. Çünkü rakibin bazı isimlerini göremiyorum. Ha bu benim. Ha bu benim tek kendimin oluyordu değil mi? Unutmuşum, buna gerek yok ya. Üstünde çıksın o zaman. Şöyle yapacağım. Evet. Şimdi orada bir çekişme ama topu kimse alamadı. Şimdi isim gözükmüyor. Abi oyun kafayı yedi. Ha, kapalı olmuş. Kapalı da mı varmış? Muslera. Vida. Dauf. Golü de yedik. Mükemmel oldu her şey. Tamam, şimdi başlıyoruz. Nwakaeme. Boupendza'ya. Oynadı Mesut Özil. O da oynadı Pelkas. Pelkas çevirdi. İçeriye doğru. Rakip kaleci topu sektirtmiyor. Munir. Oynadı savunmasına. Savunmadan büyük bir hata. Bir deneme olmadı maalesef ama tekrar geri aldı Boupendza. Boupendza'ya doğru. Oradaki Nwakaeme'ymiş. Pardon. Nwakaeme'nin ortasında Boupendza'nın kafası etkisiz. Vida. Dostlar, bu oyunun kurulumunu çekeyim mi videosunu? Oynamak isteyen varsa. Vida. Muslera. Boupendza'dan önce savunma.
Bu arada düşük kalitede olmasının sebebi videoların montajsız atıyorum bu videoları hemen ulaşabilin diye. Onyekuru vurdu, Boupendza. Boupendza farkı eşit, skoru eşitliyor. Bu güzel oldu bizim takımımız için. Geriye düşen Karagümrük farkı eşitliyor. Mesut oynadı. Nwakaeme. Çalımlarım biraz, çalım atmıyorum biraz bazen. Çalım atmayı unutuyorum. Geçen videoda çok çalım atmamışım. Bu videoda biraz akrobati yapacağım ama çok tam adamıyla yaptım. Gitmişim savunma oyuncusuyla gökkuşağı falan yapmaya çalışıyorum. Abi forma işi çok kötü oldu. Dediğim üzere arkadaşlar serimizde 2 maç olacak bu seride. Artık bu arada ikinci golü yedik. Mert karşı karşıya ve 2-1. Savunmanın büyük hatası. Savunma ileride ne arıyor? Sorularını duyar gibiyim. Boupendza. Onyekuru'ya denemeye çalıştı ama maalesef ki başarısız. Şimdi ilk yarının son dakikalı saniyeleri artık. Reusser kötü bir top. Forma numaralarını da değiştirmeyi unutmuşum. Arkadaşlar ben buna girmek istiyorum video dışı ama şimdi oynarım. Siz maçları göremeyeceksiniz. O yüzden sıkıntı olmasın. Abi Gustavo sahada yok. Ozan Tufan alalım. Diouf. Aygün. Diouf. Marcao faul. Güzel bir nokta ama kötü bir pas derken tekrar kapılan bir top ama Caner Erkin ikinci pozisyonda alıyor ama tekrar kaybediyor. Orada karışık haller. Bir top Karagümrük'te, bir Hatay'da. Ligde kartlar tekrar mı dağıtılıyor? Evet, Karagümrük 3. golü yiyor. Abi savunma, ne yapıyorsunuz? Buradan maç çevireyim mi dostlar? Onyekuru. Abi şu forma işi bitirdi beni. Onyekuru fark 1'e iniyor. Henry Onyekuru. Fatih Karagümrük maçı bırakmak istemiyor. Bu maç bizim diyor adeta. Henry Onyekuru aşağıya denedim ama olmadı dostlar. Şimdi Diouf. Oynadı Aygün. Aygün kaptırdı. Henry Onyekuru. Abubakar. Abubakar offside. Abubakar offside olmasaydı o pozisyon rahat goldü.
Traore. Mert. Abi 4'ü yememem lazım. Savunmayı fazla açmayacağım diyorum da Marcao sen ne yapıyorsun? Garcia Pelkas'a kaptırdı. Pelkas atamadı ama Aboubakar atar. Çünkü o bir golcü. Ve takımımız 3-3 yapıyor skor tabelasını. Karagümrük tekrar geriden geliyor ve skor tabelasını 3-3'e getirdi. Onyekuru, Aboubakar. Aboubakar 4-3. Abi ben seriye taktım artık. Bu maç farka gidecek. Arkadaşlar hedefimiz tabii ki de ligi namalum lider bitirmek. Namalum biraz yanlış bir kelime oldu ama ben öyle diyebiliyorum doğrusunun. Yanlış söylediysem yorumlarda belirtirsiniz. Şimdi şöyle bir pas atalım. Ozan Tufan. Lan Garcia seni bizim oyuncu zannettim. Ama bizim oyuncu olsaydı zaten offside olacaktı. Mesut. Oynadı Henry Onyekuru'ya. Onyekuru farkı 5'e çıkarttı. Skor tabelasını 5'e çıkartma şansı. Evet, bu dakikadan sonra artık kafama göre oyuncu sokacağım. Zaten bir tane değişiklik hakkımız kalmış. Ben Aboubakar'ı yanlışlıkla mı soktum, bilerek mi soktum? Bilmiyorum onu. Edin Visca'yı mı alayım? Çılgınlık yapayım mı? Dur, çılgınlık yapacağım. Buraya Serdar Aziz'i alacağım. Serdar'ı savunmaya çekip Vida'yı buraya alacağım. Vida ile kafa gol atmaya çalışacağım. Habire Vida'yı orta açacağım şimdi. Zaten öndeyiz, kafamız rahat. Şöyle bir topu atalım. Evet, bu Benzia çıkıyor, Serdar Aziz giriyor. Ve böylelikle Fatih Karagümrük son değişikliğini yapıyor. Şimdi Henry Onyekuru. Henry Onyekuru. Henry Onyekuru, Aboubakar. Sen niye hala oradasın? 85. dakika. Aboubakar. Visca. Ben Visca'yı almadım değil mi? Aynen, Visca'yı biraz önce almıştık. Visca çevirdi. Arkada Ozan. Vida. Kafa golü olmasa da arkadaşlar. Normal bir gol attık Vida'yla. Tamam. Şimdi topu alıp şöyle bir dalga geçeceğim. Ama alabilirsem tabii ki de. Şöyle bir geri oynayalım. Evet. Zaten her türlü bizde bu maç. Evet, Fatih Karagümrük 6, Hatayspor 4. Maçın skoru. Hemen diğer maçımıza geçelim.